Sergilendi. Sevilen sanatçılar coşturdu. İşte 7 gün sürecek festivalden renkli görüntüler.
Bando takımı, yerel kıyafetler, ünlü sanatçılardan konserler. İstanbul Çatalca'da 22.si düzenlenen Erguvan Festivali renkli görüntülere sahne oldu. Çatalca Millet Bahçesi sanat sahnesi önünden yürüyüşün startı verildi. Festival Cumhuriyet Meydanı'nda ateşin yakılmasıyla başladı. Bir taraftan bando takımı çaldı, diğer taraftan oyunlar sergilendi. Özel kıyafetli maskotlar da kortejde yer aldı.
Ben buradan tüm Çatalca'mıza ve tüm İstanbul'umuza bu 7 gün 7 gece sürecek olan festivalimize şimdiden davet ediyorum.
7 gün sürecek etkinlikte her akşam ünlü sanatçılar sahneye çıkacak. Festival 2 Eylül.